Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hesap tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk başta profil olarak Teemo dört level. Katarina'm üç level oldu. Bugün yaptım daha Yasuo üç level oldu. Ve Yas e, Yasuo'nun yanında Master Yi vardı. Katarina'yı geliştirdim. Ve en başında burada Teemo, burada Mas Kled, burada da Master Yi vardı arkadaşlar. Soraka support kastım biraz. E, Xerath e, kastım. Kog'Maw vardı. E, şampiyona gelirsek mevcutlara bakalım. Garen burada. Garen zaten Garen oynamıştım. Katarina var. E, kod adı Katarina. Kostümüyle beraber Katarina var. Adı Katarina. Gördüğünüz gibi. E, bu hesaba yaklaşık masrafım elli altı T L gibi, e, lira gibi falan. Şimdi e, Master Yi'ye gelirsek Lonia'lı Master Yi var. Zaten kutudan çıkıyor onların hepsi. Kutudan çıkıyor. Kutuyu açabilirsiniz. beş level olunca açılıyor. Bedava kutu veriyor onlardan. Nasus var. E, Nunu oynuyorum. Jungle'da Nunu harika oluyor. E, Pupi var ama bunu yeni aldığım için hiç oynamadım. Gece Avcısı Rengar var. Hemen göstereyim şöyle arkadaşlar. E, Gece Avcısı Rengar var. E, on dakikam var. E, çünkü on dakika çekebiliyorum videoyu. Singed var. E, bir level. Sonra support kastım iki level. Teemo zaten dört level olmaları var. Tristana e, iki level yaptım. bir level yaptım yani bir level. Samimi için Tristana var. Hemen şöyle göstereyim. Udyr'ım var. Ee, bir gün Respect Udyr almayı planlıyorum ama çok pahalı. Ee, üç binlik R P. Ee, şöyle göstereyim. Nerede? Veigar var. E, üç level son var arkadaşlar. Zekler e, sonunda e, alfabeye göre, alfabetik göre. Ustalık seviyesine göre böyle. E, nişancı böyle arkadaşlar. Nişancılar böyle kadar. Şimdi kabiliyetlere gelecek. Bunu da böyle göstereyim. Ee, burası burası büyü kabiliyetleri. Hız e, kabiliyetim jungle falan oynadığımda e, pardon saklambaç oynadığımda e, bu yabani jungle'da oynuyorum en fazla. E, sonra toparlama e, Garen'le oynuyorum bunu. Zırh var. E, zırhı da Garen'le oynayabiliyorum ama e, faz, en fazla toparlama kullanıyorum arkadaşlar. E, sonra bunu çıktı bu da. E, öfke bıyığı. Saklambaçta Teemo'yu en fazla Teemo'yu sevdiğim için sa saklanırken kullanıyorum. Hız artı yabani. E, şu şöyle. Evet bu iyi.
Master Yi kullanırken bunu yapıyorum. Ee, sonra Teemo bu. Katarina kullanırken Katarina bu. Katarina bu arkadaşlar. Ee, benden örnek alabilirsiniz. Harika işe yarıyor. Lifesteal Master Yi kasarken bu oluyor. Bu da harika. Sakın bunu çıkmayın. Vampiri, vampirlik çıkın. Harika oluyor. Ee, neyse arkadaşlar. Büyülere geçelim ben. Ben e, hepsi açık büyüler. E, Smite'dır, tutuşturdur, sıçradır falan. Flash'tır. E, T P'dir. E, şifaya kadar hepsi var. Sonra yirmi yedi level, e, doksan sekiz R P, bin iki yüz kırk dört I P. So, e, Ganimet ve Zanaat çantasına gelirsek böyle gördüğünüz gibi şöyle hepsi zaten bütün ganimet işte. İçinde hepsi e, bir sürü arkadaşım var zaten. Hemen Özle falan bakalım. Özler bu kadar. Kudu, aslında bir tane anahtar parçacığı alacağım da e, alamıyorum. Çünkü hep rotasyondan oynamayı seviyorum. Ee, şimdi geçelim şeye. Hemen bir dakika. Ee, neredeydi? Ha evet. Dereceli oyunlarda yok çünkü yirmi yedi levelim daha bildiğiniz gibi. Ee, klasikte bro, e, gümüş e, kırk üç kabiliyet, ka, galibiyet. Minyon skoru yedi bin dört yüz bir, e, haklananlar bin üç yüz otuz, bin, bin otuz bir. Neyse arkadaşlar, e, kulüplerin de kral merkezi zaten arkadaşlarım şeydi. E, bunlar e, hemen şunu da etkiyi bana vermiş. Hı. Çıkmış şeyden. Ben de eklemiştim zaten. E, dosyası beş tane yardımsever ve takım çalışması var arkadaşlar. Onurlu rakip e, yapmışlar bana iki tane. Onurlu rakip var. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte hesap tanıtımı yaptık. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.